Geçenlerde belediye bir açıklama yaptı bu yüzer GES'le ilgili. Şimdi bununla ilgili de bilgilendirme yapmak istiyorum. Manavgat Barajı içme suyu havzasında yer almamaktadır. Bunu da buradan açıklayayım. iki bin yedi yılında Devlet Su İşleri Müdürlüğü Antalya Büyükşehir ASAT arasında imzalanan Manavgat Alanya Su Temin Projesi protokolü kapsamında bölgenin içme suyu ihtiyacının Oymapınar Barajı'ndan karşılanması kararlaştırılmış ve Manavgat Barajı bu amaçtan çıkarılmıştır. Bahsi geçen firma Manavgat Barajı'nın göl yüzeyine iki bin yirmi iki yılında GES kurmak amacıyla başvuruda bulunmuştur. Ve D S İ tarafından da o dönemde uygun bulunmuş, E P D K'ya gönderilmiş. Ancak bu tür yenilenebilir enerji projelerin kıyı kanunu kapsamında yüzeylere kurulmasına yönelik detaylı düzenlemeler gerekliliği ortaya çıkmış ve biz on bir sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinde mecliste bununla ilgili kanunu onaylamışız arkadaşlar. Bu kanuna göre bu tarz yerlerde yüzer GES yapılamayacağı ile ilgili kanunu biz mecliste onaylamışız. Eğer milletvekillerimizin çıkardığımız kanundan haberi yoksa dönüp geriye dönüp bu kanunu okumalarını tavsiye ediyorum. Ve D S İ Genel Müdürlüğü de demiş ki sekiz sekiz iki bin yirmi dört tarihinde ben bu kanunun yönetmeliği hazırlanana kadar bütün başvuruları donduruyorum demiş. Biz zaten bölge muhtarlarımıza bunu anlattık. Anlattık. sekiz sekiz iki bin yirmi dört tarihinde zaten bu iptal edilmiş. Ama ne oldu? Her zamanki algı siyaseti. E açıklamayı biz yaptık. Yeni gelen habere göre bizim açıklamamızdan sonra GES projesi iptal edildi. Ya biz Manavgat'ın evladı değil miyiz ya? Bak burada İbrahim Aydın vekilimiz var. Ben varım. Manavgat'a zarar verecek herhangi bir projenin arkasında durabileceğimi düşünebiliyor musunuz? Söz konusu firma iki bin yirmi ikide Manavgat Barajı bölgesine karasal GES'le ilgili de başvuruda bulunmuş. Ve ÇED'le ilgili bilgilendirme toplantısı yapacağım demiş. E P D K demiş ki git ÇED'le ilgili bilgilendirme toplantını yap demiş. Gelmiş burada Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüzün öncülüğünde şeffaf bir toplantı yapılmış. Tüm muhtarlarımız, tüm halkımız katılmış. Yani bu karasal GES'le ilgili verilen ne bir onay, ne bir karar, ne bir kurum görüşü, hiçbir şey yok. Gelmiş sadece ve sadece bilgilendirme toplantısı yapmıştır. Buradan bu şeffaf bilgiyi ben Manavgat halkımızla paylaşmak istedim. Ha, bilgisini, belgesini, yazışmaları görmek isteyen varsa gelsinler benimle görüşsünler, ben detayıyla kendilerine ifade edebilirim.
Manavgat halkımız bilmelidir ki AK Parti vatandaşına verdiği her sözün arkasındadır. Biz Manavgatlıyız, birbirimizi de biliriz. Algılarla muhalefet yapmanın da hiçbir anlamı yoktur. Bugün karşımıza çıkan her engel milletimize hizmet etme kararlılığımızı daha da güçlendirmektedir. Bu kongrede bir kez daha güçlü bir şekilde vurgulamak istiyorum ki Manavgat'ımıza olan sorumluluğumuzu ve bağlılığımızı asla unutmadık, asla da unutmayacağız arkadaşlar. Bizim beklentimiz sadece Manavgat'ımıza hükümetimiz tarafından yapılacak olan yatırımlara köstek değil, destek olunmasıdır. Bireysel hırslar, kısır çekişmeler bir tarafa bırakılıp hepimiz Manavgatlı olarak Manavgat için çalıştığımızda bunu başarabiliriz. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Çok kıymetli dava arkadaşlarım, ne mutlu bize ki yedi düvele karşı dimdik duran Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız.
Yolun doğru yolun AK Parti senin. Geleceksin kolluk olup her.
Ne mutlu bize ki mazluma umut, dosta güven, düşmana korku salan liderin yol arkadaşlarıyız. Ne mutlu bize ki Türkiye'yi dünya sahnesine çıkaran güçlü Türkiye'nin mimarı, milletine sevdalı, vatanına sevdalı, milletin adamının yol arkadaşlarıyız.
Önce millet, memleket,
O yüzden hep birlikte bir olmalı, beraber olmalı ve çok daha fazla çalışmalıyız. Ben teşkilatımızın her kademesinde görev alan tüm arkadaşlarıma, partimizin ideallerini yaşatma noktasında gösterdikleri özverili çalışmalardan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.